Aşkım karnım çok ağrımaya başladı. Kocaman oldu karnım. Evet aşkım ya, o karın da öyle kocaman olmuş. Vallahi göbeğin kocaman. Bir kakanı falan yapsan iyi gelir bence. Aşkım saçmalama, unuttun mu ben hamileyim. Bizim bir bebeğimiz olacak. dokuz ay geçti. Artık geliyor. Tabii ya, doğru aşkım, sen hamileydin. dokuz ay geçince unutmuşum ben de, ne bileyim ya. Aa, aklımdan gitmiş. İnsan karısının hamile olduğunu unutur mu öküz herif? Ne biçim adamsın sen? Herife bak. Aşkım boş ver şimdi bunları. Hemen hastaneye gidelim. Bebeğim olacak. Bebeğim geliyor. Çabuk bardak kafamın üstüne otur. Seni hemen hastaneye götüreceğim ninja skilllerimle. İşte bu. Harikasın. Aşkım hemen bardak kafamın üstüne otur. Seni ninja yeteneklerimle hemen hastaneye götüreceğim. İşte bu. Harikasın. Sıkı tutun aşkım, gidiyoruz. He? Ee, biz bu kapıdan nasıl sığacağız şimdi? Ay bilmiyorum aşkım, böyle evden çıkamayız, olmaz yani, ben kafamı vururum. Evet ya, dur dur, ama benim aklıma bir fikir geldi. Ben de fikirler tükenmez. Olamaz, manyak herif, ne yapıyorsun? Öldüm sandım. Sen merak etme aşkım, hastaneye gidiyoruz. Merak etme aşkım, altı üstü bacaklarım kırılmıştır, bir şey olmaz ama seni hastaneye yetiştireceğim. Bebek geliyor, bebeğim. Evet, sonunda bir bebeğimiz olacak, bu harika. İşte bu be, işte bu. Hastaneye geldik sayılır. Umarım bebeğimiz de benim gibi bir savaşçı olur. Ulan hastanenin kapısından da sığamıyoruz ya, bunun çatısından da giremeyiz. Evet aşkım ya, nasıl gireceğiz biz buraya? Aman boş ver, en iyisi kırayım ben şu duvarları. Sonra da gireriz içeri. Ay aşkım ne güzel yaptın, artık geçebiliyoruz.
He, ne yaptınız lan siz hayvan herifler? Ne yaptınız, niye kırdınız hastanemizi?
Ya kusura bakmayın ama çok kötü yapmışsınız kapıyı. Geçemiyoruz yani. Ben de kırmak zorunda kaldım. Eşimi getiriyorum buraya ya.
Kardeşim eşin kafandan inseydi o zaman. Allah Allah, kapıyı niye kırıyorsunuz? İndirmek daha kolay değil miydi?
Aa tabii ya, o da olabilirdi. Ama hamile kadın şimdi, yürütmek olmaz. Ay evet doktor bey, siz de centilmenlikten hiç anlamıyorsunuz yani. Ayıp.
Ödeyeceksiniz lan, kapının parasını da ödeyeceksiniz. Terbiyesizler sizi, hayvanlar.
Doktor ayıp oluyor ama bizim paramız falan yok. Biz parasız yaşıyoruz. Ayrıca bana biraz daha hayvan mayvan dersen kelleni uçururum katanalarımla.
Aa, terbiyesize bak ya. Hangi devirde yaşıyoruz kardeşim? Bu ne böyle? Rezillik resmen.
Doktor onu bunu geç, benim bebeğim oluyor. Ayrıca Elen bebeğimin doğması gerekiyor. Aynen öyle doktor bey, ben hamileyim. Bebeğimiz doğacak. Hemen doğması gerekiyor. Karnım çok ağrıyor, sanırım geliyor.
Ne, bebeğiniz mi doğacak? İnanmıyorum. Allah Allah, sizden bir tane daha mı çıkacak şimdi? Doğmasa daha iyi ya.
Bana bak doktor, terbiyesizlik yapma. Çabuk doğur şu bebeği.
Tamam ama doğum parası çok fazla. Ödeyebilir misiniz bilmiyorum. Bu Cappuccino kafalı adam az önce paramız yok diyordu. Eğer yüz bin T L bulmazsanız maalesef bebeğinizi doğuramam. Doğum parası yüz bin lira.
Ne? Bebek doğurmak paralı mı yani? Olamaz, biz bunu bilmiyorduk.
Evet, eğer yüz bin lira bulamazsanız bebeğiniz doğamaz.
Hayır ya, olamaz, ne yapacağız biz şimdi aşkım? yüz bin lirayı nasıl buluruz? Bizim hiç paramız yok, ben fakirim. Ay aşkım, ben de fakirim, ne yapacağız şimdi? Olamaz ya. O zaman ne yapacağız biz doktor bey? Bizim bebeğimiz olmasın mı? Doğmasın mı bebeğimiz? Canım yavrumuz.
Vallahi ne yapayım kardeşim, fakirseniz benim suçum mu? Fakir olmasaydınız, Allah Allah ya.
Tamam doktor bey, sen bizim bebeğimizi doğur. Ama merak etme, ben parayı bulup geleceğim. Ne olursa olsun parayı bulacağım ben. Bir arkadaştan borç isteyeceğim.
Tamam ama eğer parayı getirmezsen bebeği size vermem.
Tamam tamam, sen merak etme. Sen bebeği doğur işte. Ama aşkım nasıl yapacaksın? Bizim hiç paramız yok ki. Sen merak etme aşkım, ben bulacağım. Sen rahatına bak, bebeğimizi doğur, ona bakı koy, ben hemen geliyorum.
O zaman buyurun hanımefendi, bebeğinizi doğuralım.
Olamaz ya, bunu yapmak hiç istemiyorum ama yapmak zorundayım çocuğum için. Duyduklarıma göre Tung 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 Sahur burada oturuyormuş ve kendisi artık çok zengin olmuş. Ballerina Cappuccino'nun eski sevgilisi, ezeli düşmanım ama ondan borç istemek zorundayım, yoksa bebeğim doğamayacak. Umarım bana kötülük yapmaya kalkmaz. Ben gerçekten Ballerina Cappuccino'yu çok seviyorum ve bebeğimizin olmasını istiyorum.
Vay vay vay, Assassino Cappuccino. Hangi yüzle geldin kapıma, he? Yüzsüz herif. Seninle olan kavgamız yıllar önce bitmişti. Uzatmak mı istiyorsun yoksa?
Hayır, uzatmak istemiyorum. Seninle konuşmam gereken bir şey var. Düşmanlığımızı bitirmemiz gerekiyor artık.
Allah Allah, neden bitirecekmişiz ki? Birbirimizle konuşmuyoruz işte. Bence böyle iyi.
Ya benim senin yardımına ihtiyacım var Sahur. Ya benim durumlarım çok kötü.
Demek yardıma muhtaç durumdasın. <laughs> Söyle bakalım ne oldu?
Ya Ballerina Cappuccino ile bir bebeğimiz olacak. Gerçekten yeni bir bebek doğuyor, doğmak üzere ama bir problem var. Doğum parası tam yüz bin liraymış. Biliyorsun bizim hiç paramız yok. Sense bayağı zengin olmuşsun duyduğuma göre. Benle kavga ettikten sonra çok çalışmışsın. Çok zengin olmuşsun.
Evet, aynen öyle. Çok zengin oldum. Bayağı bir param var yani. yüz bin lira elimin kiri. Bir günde harcarım gider.
Peki o yüz bin lirayı bugün bana harcamak ister misin? Bebeğimiz de olsun. Mutlu bir ailede yaşasın istiyorum. Bebeğimiz üzülmesin. Bebeğimizin mutlu bir ailesi olsun.
Demek senin bebeğin için yüz bin lira istiyorsun he? yüz bin lira benim için hiçbir şey değil. Ama yine de sana vermeyeceğim. Çünkü senden nefret ediyorum. yüz bin lirayı istesem şimdi çıkartıp verebilirim. Ve hiç de canım yanmaz. Ama yine de vermeyeceğim.
Neden ama neden? Benim için değil, bebeğim için. Bebeğim daha doğmamış.
Masum bir canlı. Onun için yapabilirsin bunu, ne olursun.
Umurumda bile değil. Sonuçta senin bebeğin. Senden nefret ediyorum. Bebeğinden de. Ballerina Cappuccino'dan da. Hepinizden nefret ediyorum.
Ama Sahur ne olursun yalvarırım. Abi ne olur yalvarıyorum ya. Eski düşmanlığımız adına çok özür dilerim. Sen benden daha güçlüymüşsün. Bak ben sana yalvarıyorum. Sen bana değil.
İşte böyle kapımda köpek olursun. Ezik seni. Şimdi defol git, bebeğini doğur, nasıl doğuruyorsan öyle doğur. İstersen sokaklarda sürün, dilen.
Dilene dilene yüz bin lirayı nasıl toplayayım ben abi? O yüzden senden istemeye geldim. Söz veriyorum ödeyeceğim sonra. Çok çalışıp ödeyeceğim.
Yok sana borç falan. Hadi yallah defol git. Banka falan soy istiyorsan. <laughs>
Tabii ya, doğru. Eğer banka soyarsam bebeğim doğabilir. Haklı, doğru söylüyor.
Hay vay vay, çakala bak. Demek bankayı soymak kafana yattı. Görürüz görürüz. Kerem komisere haber vereyim de şunu bir güzel tutuklasın. Bebeği doğmadan hapse girsin. Bebeği de babasız büyüsün. Oh canıma değsin canıma.
Neyse, senden borç isteyen de kabahat zaten. İstemiyorum lan borç falan. Ben gider bulurum kendim para.
Şuna bak şuna bak. Bankayı soyma fikri aklına iyice yattı. Beni bile boş verdi. Tamam madem sen alma benden borç. Hadi yallah nereden bulursan bul. Bakalım bulduğunda Kerem komiser karşına geçtiğinde ne yapacaksın? <laughs>
Bebeğim için bankayı soymak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Ben sonuçta bir Assassino Cappuccino'yum. Bankayı soyabilirim. Bebeğim için bunu yapmak zorundayım. Bankayı soymak zorundayım. Bekle bebeğim, merak etme. Senin için banka bile soyar baban. Merak etme. Sen doğacaksın. Ve doğduğun zaman güzel paralar içinde büyüyeceksin. Seni fakir fakir büyütmeyecek baban. Baban zengin olacak önce. Baban başaracak. Şimdi bankayı soyma vakti geldi. Hiya!
Bu ne lan böyle? Nesin lan sen böyle? Elinde kılıç tutan bir kahve bardağı. <laughs>
Ben Cappuccino Assassino'yum. Dediklerine dikkat et. Yoksa dilini tek bir hamleyle kesebilirim.
Bak bak sen şu küçük zıpıra bak. Ne istiyorsun he? Bayram harçlığı almaya mı geldin bankaya? <laughs>
Ulan adama bak, benimle dalga geçiyor. Ben bu bankayı soymaya geldim. Derhal bütün paraları bana veriyorsun. Bardağımın üstüne koy, tepeye. Hadi çabuk, hızlı ol.
Ya yürü git oğlum şuradan. Senin gibi çoluk çocukla mı uğraşacağız? Biz bankayız burada. İnsanlara kredi veriyoruz. Ev, araba almalarını sağlıyoruz. Tarla aldırıyoruz. Biz büyük işler yapıyoruz. Defol git.
Oğlum sen beni yanlış anladın galiba. Öldürürüm seni diyorum. Bak ölmek mi istiyorsun he? Tek bir hamleyle kelleni alırım.
Ya oğlum yürü git şuradan ya. Allah Allah. Anlamıyor musun? Yok diyorum, yok.
Madem öyle diyorsun sen kaşındın. Yapacak bir şey yok, benden günah gitti. Ya al Aa!
Aa, kolum, manyak, ne yaptın sen? Kolumu kesti. İnanmıyorum.
Eğer derhal çıkartıp paraları vermezsen bir sonraki hedefim kellen olur. Kolunu kestiğim gibi kelleni de keserim. Anladın mı beni? He? Tamam lan tamam, manyak herif, vereceğim paraları, vereceğim. Dur, Allah Allah, kesme kellemi. Aa, aa, adam harbiden ninjaymış. Aynen öyle, ninjayım. Şimdi paraları ver yoksa ölürsün. Merak etme bebeğim. Güzel bir doğum seni bekliyor.
İşte Kerem komiser, söylediğim gibi Assassino Cappuccino bankayı soymak istiyor.
İnanmıyorum, gerçekten de doğruymuş. Adam bankayı soyuyor. Vay be Tung Tung Sahur, sayende banka soyulmayacak. Tebrik ederim, bu şehre çok büyük bir iyilik yaptın.
Tabii Kerem komiser, böyle vatandaşlık görevlerimi her zaman yerine getiririm bilirsin. <laughs> Özellikle konu Cappuccino Assassino olduğu zaman ondan intikamımı alacağımı söylemiştim.
Merak etme, Cappuccino Assassino'yu şimdi tutuklayacağım. Banka soymak ne demekmiş gösteririm ben ona. Şuna bak, banka görevlisine saldırmış bir de. Paraları alıp kaçmaya çalışıyor. Gösteririm ama ben ona. Gösteririm, işi bitti onun.
Güzel, işte Cappuccino Assassino'nun işi bitti. Sonsuza dek hapishaneye girecek. Dostum, yalnız arkana baksan iyi edersin. Büyük bir hata yaptın.
Olamaz Kerem komiser, Tung Tung Sahur. Hayır olamaz, nasıl olur bu, yakalandım.
Cappuccino Assassino, yakalandın. Kanun namına ellerini kaldır ve tutuklu ol.
Dur Kerem komiser, hiçbir şey bildiğin gibi değil, sana açıklayabilirim. Ne olursun tutuklama beni, benim bir bebeğim olacak, onu babasız bırakamam. Ben babasız bırakamam bebeğimi.
Kapa çeneni, yaptığın besbelli ortada. Banka görevlisine zarar vermişsin. Bankayı soymaya çalışıyorsun. Ne yapmamı istiyorsun? He, tebrik mi etmemi istiyorsun seni?
Hayır Kerem komiser, bildiğin gibi değil işte. Açıklamam lazım sana.
Eğer bir adım daha yaklaşırsan alnının ortasına mermiyi yersin. Anladın mı beni?
Seni gidi küçük hırsız seni. Bak yakalandın işte. <laughs>
Ulan Tung Tung Sahur, sen şikayet ettin değil mi beni? Biliyorum biliyorum, hain seni.
Evet, ben şikayet ettim. Bu suçlu pisliğin teki Kerem komiser. Bana hep anlatıyordu. Bir gün zengin olacağım diyordu. Ne olursa olsun zengin olacağım. En zengin ben olacağım diyordu.
Al işte, şimdi zengin oldun, gördün mü? Hapishanede sana bir artı bir efsane bir oda ayarladım. Hem de bedavaya.
Hayır Kerem komiser, açıklamam lazım sana. Benim bir bebeğim olacak, onun içindi. Her şey onun için.
Yalan söylüyorsun, yalan, yalancısın işte.
Olamaz ya arkadaşlar, Kerem komiser bana inanmıyor. Kerem komiserin inanması için hemen kanala abone olup video like atar mısınız? Kerem komiser bebeğimin olacağına inansın. Hadi arkadaşlar, hemen abone olup like atın.
Kimse abone olup like atmayacak çünkü sen yalan söylüyorsun.
Görürsün Kerem komiser, herkes abone olup like atacak, göreceksin. Ben gerçekten her şeyi ailem için yaptım, kendim için değil.
Seni gidi yalancı. Zengin olmak için yaptı işte. Her şey belli.
Ne oluyor burada? Aşkım ne oluyor? Bak bebeğimiz doğdu. Kerem komiser ne oluyor burada ya? İnanmıyorum polis amca. Neden babama silah doğrulttun? Aa, babamı vuracak.
Hayır hayır vurmayacağım. Yanlış anladın beni. Öyle şey mi yaparım? Hayır. Olamaz ya. Hayır, gerçekten doğru söylüyormuş. Bir bebeği olmuş.
Aşkım doktor hastanede seni bekliyor. Parayı ödemeni bekliyor. Yüz bin lira. Nerede kaldı para diyor.
Ne yani, çocuğunun doğum parası için mi çalıyordun sen bu parayı? Her şey çocuğun doğması için miydi?
Evet, her şey çocuğun doğması içindi. Bebeğim doğmak üzereydi. Acelem vardı. İçerideki banka görevlisine zarar vermek istemezdim. Ama zorluk çıkarttı. Bebeğim hastanede kalmasın diye ben de saldırdım. Çok sinirlendim.
Hayır ya, olamaz. Yani yaptıklarını affedemem maalesef ama yani gerçekten bebeği ve ailesi içinmiş.
Aşkım sen yoksa bebeğimizi kurtarmak için bankamı soydun. İnanmıyorum. Neden böyle bir şey yaptın? Olamaz. Benim babam bir suçlu mu? Hayır. Hayır canım kızım, baban bir suçlu değil. Senin için savaşan bir adam sadece. Babanı suçlu olarak tanıma lütfen. Ben senin babanım ve her zaman yanında olacağım. Ne olursa olsun. Tamam mı canım kızım? Babacığın her zaman senin yanında ve her zaman seni destekleyecek. Bunu sakın unutma hayatın boyunca.
Arkadaşlar sizce Assassino Cappuccino'yu ben hapse atmalı mıyım şimdi? Yorumlara yazın. Of of, ne yapacağım ben ya?
Tabii ki de atacaksın Kerem komiser. Böyle rezillik mi olur? Şuna bak, saldırmış ortalığa.
Canım babam gitmesin ne olursunuz. Başka bir suç ve ceza verin ona. Evet, ona başka cezalar verin. Çalışma cezası falan verin. Ne olur hapse atmayın. Bizi babasız bırakmayın.
Arkadaşlar sizce Cappuccino Assassino'ya ne ceza verelim, yorumlara yazın. Yani bir ceza vermemiz lazım. Sonuçta bir suç işledi. Siz yorumlara yazın bakalım. Ona vereceğimiz cezayı siz seçin.
Arkadaşlar ben çocuğumu yalnız bırakmak istemiyorum. Ne olur cezamı güzel seçin. Bebeğime bakayım. Ben de evimde kalayım. Ne olursunuz. Her şey size bağlı. Canım babam benim, canım babam. Seni kaybetmek istemiyorum. Seni çok seviyorum babacığım.